Merhaba arkadaşlar, tüm slotlarda 1 saat serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Blood Worm keseceğim. Arşivimize baktık, 17 tane yaratık kesmişiz. O da 3 level olup Archery'yi açmak içindi. Yine bir önceki video gibi full DC flash her level atladığımda basa basa keseceğim. Önceki video beklediğimden daha çok ilgi gördü. Daha ilk günden 100 izlenme beklemiyordum. Yorumlar da geldi. Yorumların birinde hatta çıkan paper'ları basarsan daha keyifli olacağını söylemişti bir arkadaş. Onu dinleyerek bu bölümde çıkan paper'ları da basacağım. Şimdilik videoyu hızlatayım. Yine aşağı zamanları bırakacağım. Direkt sonuna gidip dropları ve upgrade'i görebilirsiniz. İyi seyirler.
Evet beyler, farmın sonuna geldik. Achievement'ımızı açalım bakalım. 986 olmuş. Yani toplam 969 tane kesmişiz. 17 tane vardı zaten. 126K para, 2 tane de MS geldi. MS'lere bu levelde girilmiyor galiba. Neyse ben o zaman upgrade'lerden devam ettireyim videoyu. Artı 3 olan paper'ları artı 5 yaptım. Şimdi buradan basacağız bakalım. İlki artı 6 oldu. İkincisinde de artı 6'yı aldık. Bu arada artı 5'e baya baya yandı. Yani %60'ı 70'i yandı artı 5'e. Yani baya çıkmıştı aslında paper ama çok geçen olmadı. Evet, artı 6'ya baya geçiriyoruz arka arkaya ama. 5 tane artı 6 oldu bile. Derken <laughs> ilk patlağı verdik. İkincisi, evet bu da geçti. Artı 6'da iyi gidiyoruz şimdilik. Geçmeye devam ediyor oğlum. Bir artı 6 daha. Bakalım bu. Bunu geçiremedik. Bunu da geçiremedik. Yakmaya başladık yavaştan. Evet, bir tane daha artı 6 aldık. Büyük ihtimal kartlar da tam yetecek. Şimdi hesaplarsam biraz kafadan. Bir tane daha yaktık. Bir artı 6 daha aldık. Evet, bir tane daha yaktık. Sonuncusunu atalım artı 5'ten artı 6'ya. O geçti. Toplam 11 tane artı 6'dan bakalım kaç 7 geçireceğiz. Evet, ilkini yaktık. İkincisini basalım.
O da yandı. Evet, sondan bir basalım, bir değişiklik olsun. Evet, onu da yaktık. Moradon'u ısıtıyoruz şu an. Paper'ları yakarak. Evet, yakmaya devam. Yine sondan basalım bir tane. <laughs> Onu da yaktık. Bakalım bunu da yakmayı başaracağız mı? Evet, bunu da yaktık. Bakalım hiç geçirmeyi başaracağız mı? Asıl soru artık o. Evet. Onu da yakıyoruz galiba. Yaktık. Son 3 tane kaldı. Rekorlara doğru koşuyoruz şu an. Yani high class sistem olsa tamam da <laughs> ilk kez görüyorum paper'ların bu kadar arda arda yandığını. Evet, bakalım. Bunu da yaktık. Artık sonuncusu kaldı. Bu da geçerse 8'e atarız belki. Öyle bir kurtarırız. Evet, 7 oldu bakalım. Deneyelim 8'e. Ben ayarlayayım hemen videoyu. Sağ altı kapattım heyecan olsun diye. Koydum oraya. Orta ortadan upgrade scroll'u koydum. Bir preview yapalım. Evet, şimdi enter yapıp town'u atacağım. Attım, bakalım geçti mi? Yaklaştık biraz, bir yüzüne bakalım bir. Üzülmüş biraz zaten, yandı herhalde. Evet, yanmış. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.